Merhaba arkadaşlar. Sonuncu ünitemizde yeniden beraberiz. Ünitemizin adı Natural Forces, doğal güçler. Bu ünitedeki önemli kelimeleri, cümleleri ve yapıları öğrenmeye başlayalım. Natural Forces, doğal güçler. Natural Disasters, doğal felaketler. Volcanic eruption, volkanik patlama. Earthquake, deprem. Flood, sel. Tsunami, tsunami. Avalanche, çığ. Drought, kuraklık. Tornado, tornado, kasırga. Lightning, şimşek. Landslide, toprak kayması. Hurricane, hortum. Forest fire, orman yangını. Heavy rain, şiddetli yağış. Sandstorm, kum fırtınası. Air pollution, hava kirliliği. Water pollution, su kirliliği. Global warming, küresel ısınma. Deforestation, ormanların yok edilmesi. Toxic waste, zehirli atık. Water shortage, su kıtlığı. Soil contamination, toprak kirliliği. Energy shortage, enerji kıtlığı. Food shortage, yiyecek kıtlığı.
Fossil fuel depletion, fosil yakıtların tükenmesi. Overpopulation, aşırı nüfus. Destroy, yok etmek. Soil, toprak. Pollution, kirlilik. Reduce, azalmak, azaltmak. Danger, tehlike. Environment, çevre. Prevent, engellemek. Protect, korumak. Recycle, geri dönüşüm. Save energy, enerji tasarrufu yapmak. Climate, iklim. Shake, sallamak. Eco-friendly, çevre dostu. Cover, örtü, örtmek. Mountain, dağ. Burn, yakmak. Wave, dalga. Wind, rüzgar. Move, taşınmak. Cloud, bulut. Rescue team, kurtarma ekibi. Injure, yaralamak, yaralanmak. Result, sonuç. Die, ölmek. Occur, meydana gelmek. Contamination, kirlilik. Waste water, suyu boşa harcamak, ziyan etmek. Breaking news, flash haber.
Suffer from, bir şeyden acı çekmek. Rainfall, yağış. Collapse, yıkılmak, devrilmek. Explosion, patlama. Arkadaşlar, should ve shouldn't ile advice yani gereklilik, öğüt, nasihat ve tavsiye bildiren cümleleri kurabiliriz. Şimdi bu yapıyı ve cümle kurma mantığını öğrenelim. Olumlu cümlelerimizi, affirmative cümlelerimizi özneleri yazdıktan sonra should'u getiriyoruz. Yanına fiilimizi, save, yanına nesnemizi, the world. I should save the world. You should save the world. Ben, sen, o dünyayı kurtarmalıyız, kurtarmamız gerekir şeklinde cümlemizi ifade ediyoruz. Negative yani olumsuz cümleleri şu şekilde kuruyoruz. Öznelerimiz yanına should koyuyorduk. Şimdi yanına shouldn't koyacağız ve fiilimiz ve nesnemiz. We shouldn't, I shouldn't, you shouldn't damage forests. Ormanlara zarar vermemeliyiz. Ormanlara zarar vermemiz gerekir. Yes, no sorularımızı da should'u başa alıp soru şekline getiriyoruz. Soru işareti koyuyoruz. Should'un ilk harfini de büyük yapıyoruz. Ne oldu cümlemiz şimdi? Should I recycle paper? Kağıtları geri dönüşüm yapmalı mıyım? Yapmam gerekir mi? Yes, you should. Evet, yapman gerekir. No, you shouldn't. Hayır, yapman gerekmez gibi cevaplar verebiliriz. Şimdi WH sorularımız yani bilgi alma sorularımız. Hali hazırda yaptığımız should'la yaptığımız yes no soruların başına WH sorularımızı getirdiğimizde bilgi sorularını yapmış oluyoruz. Örneğin, what should I do? Ne yapmam gerekir?
You should recycle paper. Kağıtları geri dönüşüm yapman gerekir. Şimdi örneklerimizle öğrendiklerimizi pekiştirelim. We should keep the sea clean. Denizleri temiz tutmalıyız. We should use public transportation. Toplu taşıma kullanmamız gerekir. We should plant trees. Ağaçlar ekmemiz gerekir. We should protect our planet. Gezegenimizi korumamız gerekir. We should use wind and solar energy. Bizim rüzgar ve güneş enerjisi kullanmamız gerekir. We should use less water. Daha az su harcamamız gerekir. We shouldn't cut down trees. Ağaçları kesmememiz gerekir. We shouldn't damage forests. Ormanlara zarar vermememiz gerekir. We shouldn't waste natural resources. Doğal kaynakları ziyan etmememiz gerekir. We shouldn't harm the wildlife. Yaban hayatına zarar vermememiz gerekir. We shouldn't waste paper. Kağıtları boşa harcamamamız gerekir. We shouldn't pollute water. Suyu kirletmememiz gerekir. Should we use public transportation? Toplu taşıma mı kullanmamız gerekir? Yes, we should. Evet, kullanmamız gerekir. Should I recycle batteries? Pilleri geri dönüşüm yapmam gerekir mi? Yes, you should. Evet, yapman gerekir. Should I use aerosols? Spreyler kullanmam gerekir mi? No, you shouldn't. Hayır, kullanmaman gerekir. What should I do? Ne yapmam gerekir? You should protect the wildlife. Yabani hayatı koruman gerekir. Evet gençler, ünitemizin sonuna geldik. Yılın ve dönemin sonuna geldik. Hepinize derslerinizde, sınavlarınızda ve hayatta başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Şimdi testimize geçelim.
Thanks for watching us. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.